Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü türkümüzün ismi Bir Bergüzar Salmış Nazlı Cananı. Ee, türkümüz dokuz sekizlik, e, akordumuz da do. Şimdi en basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Üst boş tel Es'le başlıyoruz. Es, mi, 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 la, mi, la. Burada son mi'miz dörtlük olduğu için burayı uzun tuttuk. Mümkünse burayı mi, la süslemeye çalışın. Ayrıca buradaki bütün la'ları da üst boş telden aldım yine. Aynı es gibi. Tekrar buraya dönüyorum. Es, mi, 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 la, mi, la. İkinci ölçü. Mi, fa, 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 sol, mi. Burada fa dedikten sonra fa dedik, solü çarptık. Fa, sol, mi, fa, mi. Tekrar yapıyorum ikinci ölçüyü. Mi, fa, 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 fa dedik, solü çarptık. Mi'den yukarıya çıktık. Fa, mi. Şimdi bu iki kısmı biraz daha ritimli haliyle birleştirelim. Es, mi, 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 la, mi, la. Mi, fa, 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 sol, mi, fa, mi. Üçüncü ölçümüz mi, fa, mi, re. Do, re, mi, re. Burada sol mi'miz yine uzun ve dörtlük. Burayı da süsleyelim. Tekrar dönüyorum. Mi, fa, mi, re. Do, re, mi, re. Buradan sonra re karar yapacağız. Onu nasıl yapıyorduk? Ortadaki sadece la notasını kapatıyoruz ve hepsine beraber vuruyoruz. Re karar yapacağız. Re, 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 re. Dört kere re karar yaptık. Tekrar re, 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 re. Do, re, do dedikten sonra burada yine la kararla yukarıya çıkacağız. Tekrar yapıyorum burayı. Re, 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 re. Do, re, do, la. Do'muzu uzun ayrıca burayı da bekleyelim süresini. Bu kısımda hepsini karar sesiyle yapacağız ama önce şunu atlamak istemiyorum. İlk la'mızı vurduktan sonra ikinci la'mızı tarama yapacağız. La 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 la. Tekrar yapıyorum. La dedik. La la. Tarama. La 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 la. Sonrasında si'mizde yine karar sesi. Si la si la la la. Şimdi burayı tekrar toparlayalım. Ne demiştik? Önce la'mızı düz vurduk. Karar sesi yukarı çıkarken tarama. Yani la la la. Si la si la. La La. Şimdi burada tekrar buraya yapacağız ama sonunu değiştireceğiz. Tekrar devamında la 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 si la si la do re mi dedikten sonra sözün devamını geçecek. Burası ara boş çaldı yer. La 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 si la si la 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 si la si la do re mi. Sonraki kısımda mi fa mi re. Az önce çaldığımız gibi mi fa mi re do re mi re. Sonrasında yine karar ses re'miz. Re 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 do re do dedikten sonra üst boş tel la alacağız oradan. Tekrar yapıyorum bu kısmı birleştirmek için. Mi fa mi re do re mi re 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 do re do la. Şimdi iki kere aynısını çalacağız. Mi fa mi re do re mi re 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 do re do la. İki kere üst üste çalmış olduk. Ee, sonrasında üst tel do'da ve orta teldeki do'yu kullanacağız. Do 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 si do si la. Si'miz uzun. Tekrar yapıyorum. Do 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 si do si la. Sonra yine si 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 si. Burada aslında si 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 diyoruz ama şöyle bir şey yapabiliriz. La'dan elimizi kaldırmayalım, parmağımızı. La'dan parmağınızı kaldırmayın. Si'ye de basın. Si'ye her vurduğunuzda parmağınızı kaldırıp indirin. Si, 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 si. Sağ elinizle sol eliniz eş zamanlı devam etsin. Birbirini takip etsin. Si, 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 si. Sadece alttaki ekosunu duymak için bunu yapıyoruz. Ya da yapamayanlar direkt si, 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 si. Direkt tek notada yapabilir. Yani ne yaptık? Şimdi hemen notamıza dönelim. Si, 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 la, si, la. Burada uzun bir la'mız var. Ayrıca noktası da var. Bayağı uzun duracağız burada. Si, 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 la, si, la. Az önce yaptığımız ara sazı tekrar yapıyoruz. La, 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 si, la, si, la, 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 si, la, si, la, do, re, mi dedikten sonra burada röplüz var. Az önceki ara saza kadar tekrar geri dönüyoruz yukarıya. Mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, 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 do, re, do, la. Tekrar mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, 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 do, re, La. Sonra do, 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 si, do, si, la, si, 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 la, si, la, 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 si, la, si, la, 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 si, la, si, la, la, la. En sonunda ikinci dolabı la, la diye bitireceğiz. Böylelikle bir türkümüzün daha sonuna geldik. Umarım faydalanabileceğiniz bir video olmuştur. Ee, lütfen yorum bırakmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, şimdi bir de akıcı haliyle birleştirip arkasına ekleyeceğim videonun. Tekrar görüşmek üzere diyelim.